Artık kurallara uy.
Sen ne zor adamsın. Küfür edeceğim demedin. Özür dileyeceğim dedin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Aynur'un oynadığı oyunlar yüzünden Yaman ve Nana yakınlaşmak zorunda kalıyor. Nana Yaman'dan özür dilemek istedi. Nana bu özürleri gönülden dilemediği için sözleri Yaman'ı daha da rahatsız ediyor. Yaman Nana'ya eline, diline dikkat etmesini söyledi. Çünkü Nana ajan gibi sorular soruyor, zaman zaman da Yaman'ın adını yanlış söyleyerek yabani diyor. Aslında açıkça Yaman'ın suratına suratına hakaret ediyor. Yaman da sabır taşı çatlamak üzere. Aynur Nana'yı polise şikayet etti. Sonra da Aynur Nana'nın kimlik kartını kesti. Polisler Nana'yı götürürken Yusuf'un acı dolu çığlıklarını duyduk. Yaman Yusuf'un üzülmesine engel olmak için her şeyi yapar. Nana sınır dışı edilmek ile karşı karşıya kaldı. Yaman Nana'nın gitmesine engel olmak için Nana ile kesinlikle evlenmesin. Yaman başka bir çözüm bulsun ya da biri evlenecekse Nedim Nana ile evlensin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İki kardeş Yaman ve Ali'yi sonunda yan yana gördük. İki aslan parçası. Yaman'ın da Ali'nin de birbirlerine aslında çok ihtiyacı var. Umarım bu vesileyle Ali ve Yaman kardeşliği ortaya çıkar. Yaman Ali'nin yardımlarıyla Nana'nın yanına gidecek. Nana duvarların üzerine üzerine geldiğini söylüyor. Yaman Nana'nın dikkatini dağıtmak için Nana'yı zayıf olmakla suçladı ve zayıf bir insanın Yusuf'un yanında yeri olmadığını söyledi. Yaman Nana ile sabaha kadar oturacak. Yaman Nedim'e avukatları aramasını ve bir çözüm bulmalarını isteyecek. Benim Nedim'den yana hiç umudum yok. Ama Ali umarım bir şeyler yapar ve Nana sınır dışı edilmez. Hele hele Yaman ve Nana evlenmez. Çünkü gerçekler ortaya çıkmadan yalan üzerine bir evlilik kurulmasını ben istemiyorum. Henüz bu evliliğe ben de Yaman gibi hazır değilim. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.